Prens Hüseyin adama sormuş. Sattığın halı neden bu kadar pahalı? Hadi sarılın. Sihirli kelimemiz neydi? Hani şu halıyı uçuran?
Tengü!
Evet o, Tengü. Prensim, bu halıya kim oturursa otursun kendini anında havada bulur. Tamam çocuklar, çıkıyoruz buradan hep beraber. Tengü! Oğullarım büyürken rehberleri olacaktım. Başaramadım.
Nereden su çıkacağını çok iyi biliyorsun ama kendi çocuklarını bulamıyorsun.
Üç oğlu da ölünce Eliza'nın dünyası karardı.
Onları bulacağım aşkım. Bulacağım ve yanına getireceğim.
Rehber kitabın eskide kalmış.
Ben Gelibolu'ya gidiyorum.
Yani Çanakkale'ye. Orada hayaletten başka bir şey yok.
Buranın yasak bölge olduğunu biliyor olmalısınız. Güvenli değil. Bağışlayın ama kalamazsınız.
Belki ona yardım edebiliriz.
Oğullarını bulma şansımız olmadığını biliyorsun.
Oğlunu aramaya gelen tek baba o. 70.000 askerimizi kaybettik. Burada, Çanakkale'de. Benim için burası kocaman bir mezarlık.
Oğullarını bulduk. Edward ve Henry. Burada olacaklarını nereden biliyordun?
Şu elin çiftçisine fazla ihtimam göstermiyor musun? Adam seni öldürmek istiyor.
Eğer bu senin oğlunsa bizimkiler esir almış. Burada ölmemiş.
Yani yaşıyor mu?
Bilmiyorum.
Ama umudun var.
Geldiğim yerde umut bir gerekliliktir.
Adamı sağ bırakıp hepimizi tehlikeye atıyorsun.
Bazı şeyler unutulmuyor.
Mustafa Kemal'e!
Ben de seninle geleceğim.
Savaşıyorsun, ölüyorsun, bir şey de almıyorsun. Tam ticaret yapılacak millet.
Oğlunu bulabilirsen ona ilk ne söyleyeceksin?